<laughs> Biz bunu ayarlayacağız da.
Ayarladık işte ya. Ayarladık. Evet, merhaba arkadaşlar. Merhaba. Biraz erken açtık ama açtık yani. Çok şükür becerdik. Hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Zafer Altıntaş. Hoş geldin Zafer'ciğim.
Herkese merhaba.
Ben hoş geldim ama sen hoş geldin.
Evet, sen hoş geldin. İstanbul'a geldin.
Evet.
Misafir sensin.
Ama olsun, sen de benim yayınıma geldin. Hoş geldin.
Evet, ben de senin yayınına geldim.
Evet. Arkadaşlar beklerken bakalım biraz erken geldiler. Merhaba, merhaba. Yine bizim kızlar toplandı.
Evet. Şimdi ekibi burada.
Evet.
Bir canlı yayından diğerine.
Bundan daha iyi nasıl olur? Başka başka neler mümkün?
<laughs>
Bekliyoruz arkadaşlar gelsin diye. Bakalım. Geçen hafta canlı yayın yapamadık arkadaşlar. Bu hafta bu açığı kapatalım dedik. Orada da söz vermiştik hediyeler var diye. Bu hafta bakalım bir hediye bir şey yaparız artık diye düşünüyorum Zafer Hocam.
Bir şima dönüşüm deneyimletiriz.
Bence de bir deneyimletelim bakalım. Nasıl oluyor görsünler. Gelsinler de görsünler.
Böyle ekran yanından olunca da bir ekranla oynayasım geliyor böyle.
Oyun gibi.
Evet.
Kapandı. Evet. İki kişi var daha. Daha mı net?
O zaman biraz YouTube'dan mı canlı yayını? Zaten güzel görünüyor şu anda.
Evet. Öğreniyoruz işte biz de Zafer. Yani teknolojiye ayak uydurmak kolay olmuyor. Her gün yenisi çıkıyor. Yeni teknikler.
O zaman biraz daha ben de canlı yayını bu tarafa doğru geçirsem iyi olur. En azından meditasyonları kopmasın diye.
Aynen. Aynen, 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 aynen. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, asansör yapılıyormuş. Bundan daha iyi nasıl olur?
<laughs>
<laughs> Teşekkürler. Melekler yeryüzünde teşekkür ederiz.
Aysun abla mutlu bir haber aldı.
Evet, kesinlikle. Ha, Hicran sen misin? Tamam canım benim. Evet, güzel bir haber aldım tabii ki. Benim için en güzel haber. Yani Şimdi Zafer Hoca'yı tanıyorsunuz. Tanımayanlar için tanıtalım. Sen kendini birazcık anlat. Kimsin, nesin? Onlar biliyorlar ama kayıda geçsin diye.
Anlatayım. Zafer Altıntaş, Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Zaten orada okurken bu tarz çalışmaları almaya 2012 yılında başladım. 2014'ün sonunda da Aysun ablayla tanıştık. O zamana kadar birçok eğitim almıştım. Aysun ablayı Facebook'tan eklemiştim ondan eğitim almak için. Beni kabul etmemişti. Araya bunu da bir sıkıştıralım.
Sıkıştır sıkıştır.
<laughs> Aynen.
Hı.
Daha çok bunun yüzüne söyleyeceğim.
Hı.
Sonrasında evinde bir eğitim vardı. Bir astroloji eğitimi vardı. O astroloji eğitimi sırasında kendisiyle tanıştık. Tabii benim için astroloji bahaneydi. Ben Aysun ablayla tanışmaya gitmiştim. O gün de Instagram sayfamda paylaştığım Tanrıça rehber kartlarını bana vermişti. Hatta kart listelerini. Ben bütün gün kartlarla oynadım orada mutfakta. İnsanlarla tanıştım ya da insanlara işte böyle ihtiyacı olanlara Reiki falan yapmıştım. Aysun abla da Reiki eğitmeni ama o sırada ben başka Reiki sistemleriyle de çalışıyordum. Hani onlarla da çalışma yapmıştım. Ondan sonrasında biz beraber birbirimize çalışmalar yapmaya başladık ya da aldığımız eğitimleri birbirimize vermeye başladık. Bu şekilde hep birbirimizi destekledik. Ben tabii ilk eğitimlerimi Usul Reiki 1, Gümüş Muhalef, Sevgi Işını, Meleklerin Renkleri, Meleklerin Işıkları gibi sistemlerle başladım. Sonrasında 144 kod eğitimi gibi birçok sistemin eğitimini aldım. 2017'de de okulum bittikten sonrasında, bu arada mühendisliği hiç yapmadım. Okulum bitince de İstanbul'a taşındım. İstanbul'a taşındığımda burada sesli şifa seanslarıyla tanıştım ve onları alacağım diye tutturdum. Yaptım da aldım.
Muhteşem yaptın. Birazdan bana bir seans yapacak. Yani herkesin ömürde hiç olmazsa bir kere denemesini tavsiye ettiğim bir teknik.
Hı hı. Akatonik sesle şifa seansı. Bedenin akupunktur ve meridyen noktalarına özel ses diyapazonlarıyla frekanslar veriyorum ve Tibet ses çanaklarıyla bedenin üzerindeki aura alanını, enerji alanını temizliyorum. Hicri Hanım zaten geldiğinizde cumartesi günü burada görürsünüz malzemelerimi de. Onun dışında Bosna'ya gittim bir ara 10 gün. Oradaki piramitlere seans almaya, eğitim almaya. Güzel, güzeldi. Onun dışında işte beraber birçok eğitimler yapıyoruz. Eğitimler alıyoruz. Birbirimizi farklı çalışmalarla destekliyoruz. Ya da modumuz düştüğünde, enerjimiz düştüğünde birbirimize Aysun ablayla sürekli çalışmalar yapıyoruz. Şima dönüşüm enerjisi nasıl oldu? Aysun abla bana başka bir sistemin eğitimini verirken bizim böyle kür gibi dönemlerimiz oluyor. Atıyorum 2 hafta içerisinde 4-5 kez çalışıyoruz. Ondan sonrasında bu bize birkaç ay yetiyor. Birkaç ay sonrasında bir daha çalışıyoruz. Frekansımızı yükseltiyoruz. Aslında doping gibi bir şey olmuş oluyor bu bizim için. Öyle çalışırken de 12 Aralık'ta Aysun abla bir çalışma yaparken bana bir anda Şima dönüşüm enerjisi sistemi inmeye başladı. Benim evimin ortasında da bir piramitim vardır. O piramidin içerisindeyken o piramit alanında Şima dönüşüm enerjisi akmaya başladı. Semboller işte sırayla bedenimin farklı noktalarına farklı sürelerde mühürlendikten sonra bu sistemin bilgisi akmaya başladı ve ben de o sırada Aysun ablaya söyledim. Aysun abla kağıt kalem al, yazalım, yeni bir sistem akışı oluyor, bir bilgi akışı oluyor diye. Ondan sonra Şima dönüşüm enerjisinin uygulayıcılık kısmı o gün aktı. O gün ben tabii bunu hemen öğrencilerime deneyimletirken sonrasında sembolün ne olduğu, daha çok nelerde işlediği falan o çalışma sıralarında akmaya başladı. En sonunda da 14 Aralık'ta güneş tutulmasının olduğu günde tüm gün yine piramitimin içerisinde kaldım. Ve o zaman bu sistemin bana öğretmenlik uyumlamaları yapıldı. Zaten ondan sonrasında ilk olarak Aysun ablayı öğretmenliğe uyumlayabileceğimi hissettikten sonra, onun hissi geldikten sonra hemen ondan sonraki hafta Aysun ablaya uygulayıcılık eğitimini verip ondan sonra bir iki hafta Aysun ablaya pratik yaptırtıp öğretmenlik eğitimini verdim. Peki bu Şima ile neler yapabiliyorsunuz? Şima ile aklınıza gelebilecek her türlü niyet için çalışabiliyorsunuz. Değişim, dönüşüm, blokajların kaldırılması, karma temizleme, arınma, korunma, böyle hani sıkışmış enerjilerden özgürleşme, mekan temizliği, taşlara enerji yükleme, ilişki şifası.
Mekan temizliği.
Yani aklınıza gelebilecek her şeyde Şima enerjisini kullanabiliyorsunuz. Güçlü bir dönüşüm şifası. Bunun eğitimini aldıktan sonrasında uygulayıcı oluyorsunuz. Eğitmen olmak için ise 2 ay boyunca günlük ödevi yapmanız lazım. Günlük ödevi yaptıktan sonrasında sizin enerji durumunuza ortak bir şekilde karar verip ondan sonrasında öğretmenliğe hazırsanız sadece öğretmenlik eğitimini alabiliyorsunuz. Uygulayıcılar sihirlimucizeler.com.tr'de Şima dönüşüm kısmında uygulayıcılar listesinde görünüyor. Öğretmen olanlar da fotoğrafıyla beraber orada bulunuyorlar.
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Sizlere de iyi akşamlar. Gerçekten çok güçlü bir sistem. Çok hızlı değişimin dönüşümün olduğu, yani kendinizi tamamen farklı hissettiğiniz bir sistem. İlk bana yaptığımda benim mesela cildimde değişiklik olmuştu.
Hı hı.
Ama her sistem gibi bunu sürekli uygulamanız gerekiyor. Yani bir gün yapıp bir gün yapmamak değil. Nasıl diyeyim? Hayatın akışındaki güncel bir iş gibi oluşturmanız gerekiyor.
Günlük rutin 10-15 dakika.
Aynen. Fazla zamanınızı almayan, hızlı çalışan, hızlı değişim dönüşüm yapan, bilinçaltınızda Köken sebebi bulup onu şifalandıran bir teknik.
10-15 dakika o kadar.
Biz yaparken çok keyif alıyoruz. Eğitim alanların da uygulayıcıların da çok keyif aldığını bu akşam yine öğrendik.
Evet.
Bir kere daha öğrendik. Çok dönüşüm yaşadıklarını da öğrendik. İşte bedenindeki kistin eridiğini söyleyen, işte hayatının değiştiğini, eşiyle ilişkisinin değiştiğini söyleyen arkadaşlarımız oldu. Evet, her gün enerjiyi aktif etmeniz gerekiyor. Gerçekten çok çalışırken de keyifli. Çünkü enerjinin akışını hissettiğiniz için o akış sizi bazen farklı yerlere götürebiliyor. Yani farklı yer derken ruhsal anlamda.
Hı hı.
İşte duru görünüz açılabiliyor. Ben öğretmenlik eğitimlerinde hep rengarenk şeyler görüyordum mesela. Çok keyifli. Suyu bile kodlayabiliyorsunuz. Taşı kodlayabildiğiniz gibi. Yani su da bedenimizin yarısıdır. Yani %70-75'i de su.
%70.
Dolayısıyla bedeninizi bile nasıl kodlayabileceğinizi ve uygulayabileceğiniz bir eğitim. Biz bunu aslında yaparken çok keyif alıyoruz. Eğitimi verirken de çok keyif alıyoruz. Bu eğitimin ülke sınırlarının dışını aşması için neler mümkün? Gerçi Almanya'da bir tane arkadaşımız var.
2, 3.
İki mi? Üç. Hı. Üç tane arkadaşımız var Almanya'da.
Kıbrıs'ta da var.
Kıbrıs'ta da var. Ha, süper.
Hı hı.
Bundan daha iyi nasıl olur? Hedefimiz ya da niyetimiz, hedefimiz demeyelim, niyetimiz ve seçimimiz bu eğitimin tüm dünyaya yayılması ve herkes tarafından bilinip uygulanması. Bunun için neler mümkün diyorum. Bakalım evren sihrini göstersin için.
Evet.
Bu akşam katılımcı arkadaşlarımız az ama onlara bir şima deneyimletelim mi?
Bence şöyle yapalım.
Hı.
Yarın akşam bir kez daha canlı yayında açalım.
Hı hı.
İkimiz de mesela atıyorum hesaplarımızdan açalım. Ben benim hesabımdan, sen de bundan aç.
Hı hı hı.
Daha kalabalık kitleyle daha güzel olur.
Tamam, öyle yapalım. O zaman bu akşam bunu duyurmuş olalım yani bir şekilde.
Hem bu akşam duyurduk.
Aslında benim sizlere hediye sözüm var. Hediye sözümü yemedim. Haftaya Perşembe'ye hediyemi vereceğim. Geçen hafta buluşamadığımız için.
Ne hediyesi?
Bir kişiye rakam reiki verecektim. Bir kişiye de bir şey verecektim. Ne bilmiyorum yani. Şifa anlamında. Yani.
Rakama şifası mı?
Aynen, aynen. Yani onu yemedik. O kişiyi seçeceğiz bakalım katılanlardan.
<laughs>
Sözüm söz yani.
Rakama Reiki de güzel bir sistem.
Kesinlikle eskilerden. Ama güzeldi o da.
Eskiler.
Böyle bir süreç. Bugün olaydı diyor. Yarın Zoom'da çalışmam var. Ha, hediyem yarın akşam değil. Şima'yı yarın akşam yapacağız.
Evet, yarın akşam büyük ihtimal Şima'yı yapıyoruz.
Hı hı. Kısmetse. Rakam arayı 2 haftaya Perşembeye kısmetse Serpil'cim.
Aslında ben de bir canlı yayında Rakama Reiki deneyimlesem güzel olur. Bir gün Kuan Yin deneyimlettim ya.
Evet, bence de. Hı.
Rakama Reiki de güzel bir şey ama Serpil Hanım şöyle söyleyeyim. Şima'yla Rakama'daki yaptıklarınızın hepsini zaten yapabiliyorsunuz. Ya hepsi oluyor Rakama'dakilerin.
Aynen, aynen. Aynen.
Rakama'nın içinde biraz daha ilk olarak farklı niyetler var ama Şima'da da zaten niyet alanımız sınırsız. Bu yüzden onu Şima'yla da yapabilirsiniz.
Kesinlikle. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet. Şimdi peki bu enerji çalışmaları sen de neleri değiştirdi Zafer?
Şimdi hepsini anlatayım mı? <laughs> Hepsi çok uzun olur.
Aklına gelenleri anlat.
Öncelikle bir canavardım.
Hı.
Gergindim. İstediğim olmayınca arkadaşlarıma çok saldırırdım. Sataşırdım.
Hı hı.
Huysuzluk çıkartırdım. Kısacası çok fenaydım. Çalışmalardan sonrasında çok yumuşadım. Çok sakinleştim. Dönüşmeye başladım. Tabii zamanla farkındalığımı da arttırdıkça dönüşümlerim daha çok hızlandı. Zaten ilk önce kendi dönüşümlerimi tamamladıktan sonra, yani dönüşüm bitmiyor gerçi de, belirli bir seviyeye ulaştıktan sonrasında ben bunu başkalarına aktarmaya başladım. Zaten Reiki Master olduktan 2 yıl sonrasında ilk Reiki uyumlamamı yaptım. Tabii öncesindeki diğer pratik sistemlerin eğitimini veriyordum ama kendimde birçok şeyi oturtana kadar başkasına çalışma yapmamıştım. Bu da yaklaşık olarak bir iki, iki buçuk yılımı aldı. Yani hayatımdaki her şeyi değiştirdi, telepatim arttı, istediğim her şey tezahür oluyor, istediğim her şey için çok meditasyon, enerji çalışması yapmama gerek yok ya da her şey akışında, hani tıkırında ilerliyor derler ya, güzel oluyor, mucizeler sürekli olarak akıyor. Hani hayatın hediyelerini alıyorum. Bunlar saymakla bitmez. O kadar çok ki. Ama biliyorsun ben çok fazla şey anlatmayı sevmiyorum bu konuda, örnek vermeyi sevmiyorum. Ama tamamen yepyeni bir zafer doğdu yani.
Evet, o günkü zaferle bugünkü zafer çok farklı bir zafer.
Çok farklı. Sen gördün yani bu 6 yıldaki dönüşümü, neredeyse 6-7 yıldaki dönüşümü gördün.
Evet, evet, şükürler olsun. Ama herkes için bu geçerli. Yani nasıl diyorsun? Enerjilerden önce, milattan önce ve milattan sonrası gibi oluyor insanlar.
Hı hı.
Yani bir başlangıç yaptığın için aslında belki de bunlar kendimizi dönüştürmeye açışımız oluyor. Yani ben değişmeye hazırım diye evrene duyuruyorsun bu enerjilere girdiğinde.
Hı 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 hı.
Bu da seni eviriyor, çeviriyor, farklı bir alana getiriyor.
Hı hı.
Senin izin verdiğin ölçüde, istekli olduğun ölçüde.
Hı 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 hı.
Ama burada şimdi ben Zafer burada bu kadarcık anlatıyor ama ben şöyle anlatayım. Onun ne kadar azimli olduğunu, ne kadar istekli çalıştığını ben yakinen biliyorum. Meditasyonlarını hiç aksatmadığı, hani bu süreç içerisinde öyle enerji aldım tık değişim gibi bir şey değil. Sürekli günde 2 saat 3 saat meditasyon yaptığı süreçler oldu. Kendini işine gayet adadı. Şimdi ben mesela piyasada görüyorum bir tane Reiki uyumlaması alıp seans yapmaya kalkıp işte güzel ücretler almaya çalışan insanlar var.
Hı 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 hı.
Yani bunu bir iş kapısı gibi düşünüp değerlendirmeye çalışan insanlar var. Tamam, o da onların tercihi ama ben önce kişinin kendi üzerinde çalışmasını, kendisini temizlemesini, hı, hı, hı.
İçselleştirmesi gerekiyor.
Kendini dönüştürdükten sonra başkalarına hizmet etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ama zaten şöyle oluyor. Mesela atıyorum öyle çok başlayanlar oluyor. Ama kalıyorlar. Bu sefer şey oluyor. Sorulara cevap verilemiyor. Tam açıklama yapılamıyor. Karşı taraf tatmin olmuyor.
Hı hı.
Bu sefer karşı tarafı tatmin edemeyince gerilmeler başlıyor. Sen bugün anlattın buraya geldiğin, bir kişiden aldığın eğitimde ne kadar insanların terslendiği, eğitimden atıldığını, bağırış çağrışın olduğunu. Ama bugün sen söyledin. Ha, tabii ki de herkesin kendi yolu çok başka ama yani benim çalışma sistemimde iletişim çok önemli.
Aynen.
İletişim, saygı ve sevgi çok önemli.
Kesinlikle.
Ya bunlar olmazsa zaten karşı tarafın ne aura alanı açılır ne de biz bir aktarımda bulunabiliriz.
Kesinlikle.
Yani aktarımda bulunmak için, eğitim vermek için yapamıyorum zaten ben. O akmayınca olmuyor. Bu yüzden her zaman çalışırken niyetim şu. Benimle uyumlu olabilecek, benden verim alabilecek, hani hayatında bir şeyleri dönüştürebilecek insanların her zaman yani çalışmalarımda olmasına niyet ediyorum.
Ben de öyle diyorum. Titreşimi bana uygun olan insanlar gelsin diyorum benim yaşamıma. Yani eğitimleri ayrı da yaşamıma da.
Hı hı.
Çünkü aynı frekansta titreşirsek birbirimize katkı olabiliriz.
Hı hı.
Farklı frekansta olursa kimse birbirine nasıl diyeyim dokunamaz, değiştiremez, katkı olamaz.
Kesinlikle.
Girdiğimiz yol, yani sizlerin de bizi izlediğinize göre bu yoldasınız. Keyifli bir yol. Ama burada tabii ki siz değişimi ne kadar istiyorsunuz ya da dönüşümü ne kadar hazırsınız, bu önemli. Eğer bizler değişime dönüşüme hazır değilsek ya da bunu kabul etmiyorsak inanın hayatımızda hiçbir şey değişmez. Ama eğer değişime dönüşüme hazırsak, bunu gerçekten yürekten istiyorsak hiç tahmin etmediğiniz alanlarda bile hayatımız değişip dönüşmeye başlıyor.
Yani burada kapıları açan aslında sizsiniz. Kapıya gelen nimet ayrı. Ben bu olaylara nimet olarak bakıyorum, bu yolculuğa. Çünkü herkese nasip olan bir şey değil.
Hı hı.
Birçok insan eğitim alıyor. O gün gelemiyorlar. Bir şey oluyor. O kapılar açılmıyor.
Evet.
Eğer kısmetinde varsa o bir şekilde senin önüne geliyor ve sen kapıyı açtığında, sen izin verdiğinde hayatına giriyor. Şükürler olsun diyorum. Evet, müzikler de bak insanı kendinden geçiriyor.
Hı hı. Evet, söyleyeceğim bir şey yoksa kapatalım istersen.
Evet, kapatalım. Yarın akşam tekrar yaparız.
Sana ses seansı yapacağım daha.
Evet. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi geceler.
Hoşça kalın. İyi geceler.